Yaşamak, mal mülk edinmek ve gezip tozmak ve seyahat etmek için bankalara borçlanmamıştır.
Asgari ihtiyaçlarını karşılamak, tabirimi maruz görürseniz adeta hayatta kalabilmek için insanlarımız bankalara mahkum hale getirilmiştir. Aynı döneme baktığımızda yine o acı tabloyu bir kere daha görüyoruz ki bankaların kar oranları iki nokta dokuz milyar liradan üç yüz otuz altı milyar liraya çıkmıştır. Yani insanımız bankalara borçlandırılırken, insanımız her geçen gün sefalete mahkum edilirken bankaların karı da özellikle fahiş bir şekilde üç milyar liradan
üç yüz otuz altı milyar lira seviyesine yükselmiştir. İşte tablo ayan beyan ortadadır. Bakın çiftçinin borcu iki nokta dört milyar liradan iki yüz altmış bir milyar lira seviyesine çıkmıştır. Yani bu yirmi yılda çiftçinin borcu tamı tamına yüz kat artmıştır. Zaten bugün bütün bu izlenen yanlış politikalardan dolayı adeta tarım bitme noktasına getirilmiştir. KOBİ'lerin borcu bir nokta sekiz trilyon liraya çıkmış, takipteki borçlar altmış milyar lira seviyelerine çıkmıştır. Son bir yılda, bakın sadece son bir yılda icra dairelerindeki dosya sayısı bir milyon dört yüz altmış altı bin adet daha artarak Türkiye'deki icra dosyası sayısı yirmi dört milyona ulaşmıştır. Takipteki kredi kartı borcu yedi buçuk milyar liraya yaklaşmış durumda. dört nokta iki milyon vatandaşımız kredi kartı ve kredi borcu sebebiyle yasal takip altına alınmıştır. Peki vatandaşın durumu böyleyken bir de devletin durumuna, devletin nasıl borç batağına sürüklendiği durumuna bir de hep birlikte göz atalım. Bakın iki bin iki sonu itibariyle altmış dört milyar dolar olan kamu borç stoku iki bin yirmi iki yılının ilk yarısında yüz yetmiş dokuz milyar doları aşmış. Merkez Bankası'nın borcu yirmi iki milyar dolardan yirmi dokuz buçuk milyar dolara çıkmıştır. Yine özel sektörün borcu kırk beş milyar dolardan iki yüz otuz altı milyar dolara çıkmış. Devletin toplam borcu ise yüz otuz iki milyar dolardan dört yüz kırk dört milyar dolar seviyelerine adeta tırmanmıştır. Merkezi yönetim borç stoku iki yüz elli iki milyar liradan üç nokta sekiz milyar liraya çıkmıştır. Diğer taraftan kura baktığımız zaman aynı şekilde AK Parti'nin iktidara geldiği ilk günden bu yana dolar kuru da bir lira altmış sekiz kuruştan on sekiz lira altmış dört kuruş seviyesine çıkmış. Hem dolar on bir kat artmış hem de borcumuz yirmi kat artmıştır. Bugün ülkemiz ekonomik özgürlük endeksinde yüz on ikinci sıradadır. Enflasyonda ikinci sırada, uluslararası rekabette altmış birinci sırada, gelir dağılımı adaletsizliğinde dördüncü sırada yer alırken kırk milyon insanımız açlık sınırının altında, on milyon insanımız madde ve davranış bağımlısı haline getirilmiştir. Nüfusumuzun ciddi bir kısmı özellikle psikolojik desteğe ve tedaviye muhtaç hale getirilmiştir. Son on yılda kullanılan antidepresan ilaçlarının miktarı son on yılda yüzde yetmiş seviyelerinde fahiş bir artış göstermiştir. iki bin dokuzda bin kişiye düşen antidepresan ilaç sayısı yirmi dokuz iken bu rakam kırk dokuza çıkmıştır. Şu rakamlardan sonra elbette ki artık konuşmaya dahi gerek kalmayacaktır. Sözün özü işçisi, çiftçisi, memuru, emeklisi, esnafı, genci. Velhasıl milletimiz de devletimiz de artık perişan bir haldedir. İşte konuşmamın başında bahsettiğim illüzyon, kıymetli arkadaşlarım, işte tam olarak budur. Türkiye'nin manzarası bundan ibarettir. Bakın yine son yirmi yılın matematiğini konuştuk. Burada yirmi yılın verilerini birlikte müzakere etmiş olduk. Hatta biz konuşmadık. Bu iktidarın kendi açıkladığı rakamlar bu hakikatleri ortaya koydu ve kendi açıkladıkları rakamlarda bile bu iktidar yirmi yılın sonunda sınıfta kalmıştır. Şimdi bir de önümüze gelen adeta bu haramzade bütçenin milletimize neyi getirdiğini, milletimize neyi dayatmaya çalıştığını yine aynı şekilde bütçenin matematiğini birlikte konuşalım ve müzakere edelim isterim. Bakın her hükümet, her iktidar uyguladığı ve uygulayacağı politikalarda temel tercihlerini, devlete ve millete ne gibi hizmetlerde bulunacağına dair felsefesini öncelikle bütçe teklifleriyle ortaya koyar.
Aslında bütçeler bize sadece bir yıl bir ülkenin hangi kaynakların nereye aktarılacağı ve kurumların nasıl yönetileceğini değil, aslında hükümetin kime hizmet etmek istediğini ortaya koyan bir vesika ve tarihi belgelerdir. Dolayısıyla Ziya Paşa'nın ayinesi iştir kişinin lafa bakılmaz, şahsın görünür rütbeyi aklı eserinde dediği gibi bu iktidarın rütbeyi aklı da her yıl önümüze getirdiği bütçe teklifleridir ve onun dayanağı olan rakamlardır. İşte bu bakımdan bu bütçede aslında her iktidarın olduğu gibi bu iktidarın da tabiri caizse amel defteridir. İşte bakın bu amel defterine şimdi hep birlikte bakalım. Bu bütçede en önemli sonuç nedir? Ne beklenir? Pek tabii bir bütçede beklenen en önemli şey o bütçenin denk bütçe olmasıdır. Bakın bu iktidarın en belirgin özelliklerinden birisi de bütçe açığıdır. AK Parti Cumhuriyet tarihindeki bütün iktidarlardan daha fazla bütçe açığı vererek adını Cumhuriyet'in yüzüncü yılında adeta kara harflerle tarihe yazdırmıştır. iki bin yirmi üç yılı bütçe açığının altı yüz elli dokuz milyar lira olmasını bu beyefendiler öngörmüşler. Yanlış duymadınız, tamı tamına bütçe açığının altı yüz elli dokuz milyar lira olmasını öngörüyorlar. Son beş yıldaki artış yüzde dokuz yüz seviyesindedir bütçe artışları. Bakınız şu tabloda iki bin iki yılından iki bin yirmi üç yılına kadar bütçe açığının rakamlarla ifadesini gözler önüne seriyoruz. iki bin iki yılında on bir buçuk milyar lira bütçe açığımız varken iki bin yirmi üç yılı için altı yüz elli dokuz milyar lira bütçe açığı veriyoruz. Yani bu yirmi yıllık zaman dilimi içerisinde yüzde yedi bin beş yüz artışla bütçe açığı vermeye değerli arkadaşlarım devam ediyoruz. Şaka gibi değil ama ne yazık ki bu rakamlar bir gerçektir. Bakın dört trilyon dört yüz altmış dokuz milyar altı yüz milyon lira olarak hazırlanan iki bin yirmi iki yılı bütçesinde en önemli gider kalemlerinin başında beş yüz altmış beş milyar lira ile faiz ödemelerinin geldiğini görüyoruz. Yani iki bin yirmi iki yılına göre iki bin yirmi üç yılında faize aktarılmak istenen para beş yüz altmış beş milyar lira. Bir önceki yılın faize aktarılan kaynağına oranladığımız zaman geçtiğimiz yıla göre faize aktarılan miktar yüzde yetmiş artmış vaziyettedir. Nasıl bir borcumuz var ki böyle bir faizi bu millete reva görüyorsunuz? Bakınız, AK Parti iktidarlarının toplam faiz ödemeleri bu yirmi yılın sonunda beş yüz seksen iki milyar dolar seviyesine yükselmiştir. Yani bu rakam her bir saat başı üç nokta üç milyon, üç nokta üç milyon doları faize ödediğimizi gözler önüne sermektedir. Ülkemizin kaynaklarından, çiftçimizin cebinden, esnafımızın siftahından her saat başı üç nokta üç milyon dolar parayı modern tefecilere, dış güçlere ve rantiyecilere peşkeş çeken bir iktidarla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Bakınız, yıllara göre faize ödenen para iki bin iki yılında elli bir milyar lira faize aktarılırken iki bin on yılına geldiğimizde kırk sekiz milyar lira faize aktarılırken iki bin yirmi iki yılında üç yüz yirmi milyar lira faize aktarılırken iki bin yirmi üç yılı için beş yüz altmış beş milyar lira faize aktarılmak isteniyor ve bu yirmi yılda faize verilen para her saat başı kasamızdan üç nokta üç milyon dolar paranın faize aktarılması demektir. Bakınız, el birliğiyle yıktığınız Suriye'nin, bugün açıklıyorlar, diyorlar ki Suriye'nin inşası için iki yüz kırk milyar, iki yüz kırk milyar dolara ihtiyaç olduğunu söylüyorlar. İşte bu faiz lobilerine verilen parayla iki tane Suriye inşa edilebilirdi. Pe-, peki bu büyük rakamlar milletin cebinden faiz lobilerine aktarılırken yatırıma ayrılan kaynağın ne kadar olduğuna bakacak olursak, yatırıma ayrılan kaynak ise dört yüz yetmiş iki milyar liradır. Faiz lobilerine var, rantiyecilere var, dış güçlere var, yandaş müteahhitlere var ama maalesef yatırıma, üretime, istihdama, kalkınmaya kaynak bu bütçede yoktur. Bugün beş yüz altmış beş milyar liranın faize ayrıldığı bu bütçede aslan payını eğitime ayırdık demek ne kadar gerçekçidir? Bu milletin aklıyla alay etmekten başka ne anlama gelebilir?
Bu bütçede faize ayrılan para, altını çizerek söylüyorum değerli arkadaşlarım. Bu bütçede faize ayrılan para milli eğitim dahil on altı bakanlığın ve bağlı kuruluşlarının bütçesinden daha fazla ve daha fazladır. Aslan payını kimin aldığı gayet açıktır. Biz Sayın Cumhurbaşkanı'nın da AK Partili arkadaşların da faiz konusunda hassasiyetlerini ziyadesiyle görüyoruz ve takip ediyoruz. Sözlerini hafife almıyoruz. Ancak bunun bir siyaset malzemesi haline getirilmesini de esefle reddediyoruz. Bir taraftan nasıl anlayışı var diyeceksiniz. Diğer taraftan faiz baz puanlarını indirmeyi, faizle mücadele ediyoruz diye bu millete anlatmaya çalışacaksınız. Diğer taraftan beş yüz altmış beş milyar lira parayı götürüp faize, rantiyeye teslim edeceksiniz. İşte bu tutarsızlıktan başka hiçbir şey değildir. Kusura bakmayın, iktidarınız boyunca faize ödediğiniz beş yüz seksen iki milyar doların izahını, hesabını bu millete vermek zorundasınız. Değerli arkadaşlarım, diğer taraftan bu bütçede vergi sahasına baktığımız zaman şu hususları da ifade edebilmemiz mümkündür. Bakın, gelir dağılımında adaleti sağlamak için ülkelerde vergiler alınırken gelinen noktada ülkemizde vergilerin alınması adeta gelir dağılımında adaletsizliği sağlamaya yöneliktir. Dolayısıyla bugün bu bütçenin de tek gelir kalemi olarak görülen vergiler artık insanımızın en büyük sorunlarından bir tanesi haline gelmiştir. iki bin yirmi üç yılı bütçesinde üç trilyon altı yüz yetmiş dört milyar liralık bir vergi geliri hesaplanıyor. Bakın, bu rakam devletin iki bin yirmi üç yılında elde edeceği gelirlerin yüzde seksen altısına tekabül ediyor. Yani yeni kaynak üretecek imkanlar oluşturmuyorsunuz. Üretime dönük bir çalışma yapmıyorsunuz. Artı değer katacak, katma değer üretecek işler yapmıyorsunuz. Dolayısıyla bütçedeki bütün harcamaların yüzde seksen altısını insanlarımızdan vergi yoluyla almak suretiyle önümüze bu bütçeyi utanmadan getiriyorsunuz. Ve bunun iki trilyon yetmiş dokuz milyar lirası sadece iki dolaylı vergiden, yani Ö T V ve K D V'den alınacaktır. Yani dar ve sabit gelirli vatandaşlarımızın cebinden çıkacaktır. Bugün devlet vergileri bir kontrol aracı olarak değil, doğrudan bir gelir kalemi olarak maalesef değerlendirmektedir.
Sadece şu üç kalem bile bu hükümetin kimlerin hükümeti olduğunu, kimlere hizmet ettiğini açıkça ortaya koymaktadır. Rakamların diliyle eğer ifade edecek olursak bu hükümet fakirin, yoksulun, dar gelirlinin hükümeti değildir. Bu hükümet işçinin, memurun, emeklinin hükümeti değildir. Çiftçinin, köylünün hükümeti değildir. Esnafın, girişimcinin ve sanayicinin hükümeti değildir. Bu hükümet sayısı milyonları bulan, işsiz bırakılmış insanlarımızın hükümeti değildir. Bu hükümet umutsuz ve ümitsiz bırakılmış gençlerin hükümeti değildir. Peki ya bu hükümet kimlerin hükümetidir? Bu hükümet açıkça söylüyorum ki rant çevrelerinin hükümetidir. Bu hükümet faiz lobilerinin, diğer taraftan faiz lobilerinin, rantiyecilerin hükümetidir. Bu hükümet maalesef gelinen nokta itibariyle yandaş müteahhitlerin hükümeti haline gelmiştir. Yolun başında mağdur insanların sesi, sessiz yığınların sesi olma iddiasıyla yola çıkanlar bugün ülkemizde insanlarımızı nefes alamaz hale getiren maalesef bu düzenin hükümeti haline gelmiştir. Kıymetli arkadaşlarım, bütçede baktığımız bir diğer alanda tarımla ilgili olan gelişmelerdir. Elbette ki tarım ülkemiz açısından oldukça önemi yüksek olan, uluslararası gelişmelerde göz önüne aldığımızda adeta bir milli güvenlik meselesi haline gelmiş bir konudur. Ne yazık ki Barker raporu ve Marshall yardımlarıyla başlayan süreçte ve bu süreçlerle birlikte ülkemizin, insanımızın toprakla olan bağı ve ilişkisi her geçen gün kesilmiş ve AK Parti iktidarları döneminde de uygulanan ithalata dayalı tarım politikaları nedeniyle tarım bitme noktasına getirilirken çiftçi ise iflasın eşiğine gelmiş ve getirilmiştir. Denetleyici kurumlar görevlerini yapmamış, kitler satılmak suretiyle devlet piyasasından çekilmiştir. Tarımın desteklenmesi gerekirken bu destekler yapılmamış, çiftçilerimiz ve tarım sektörü adeta ülkemizde bir üvey evlat muamelesine maruz bırakılmıştır.
AK Parti'nin kendi çıkardığı iki bin altı yılında kendi iktidarları döneminde çıkardığı Tarım Kanunu'na göre, Tarım Kanunu'nun yirmi birinci maddesine göre milli gelirin en az yüzde biri olması gereken tarımsal destekler hiçbir zaman milli gelirin yüzde birini bulmamıştır. Önümüzdeki iki bin yirmi üç yılı bütçesinde de tarıma ayrılacak rakam elli dört milyar lira ile milli gelirin sadece binde üçü seviyesinde kalmıştır. iki bin altı yılında çıkardıkları Tarım Kanunu'nda, yani milli gelirin en az yüzde biri olması gereken tarımsal destekler hiçbir yıl, hiçbir yıl bu rakamlara ulaşmamış, iki bin yirmi üçte de binde üç seviyesinde kalmıştır. Bugün gıda güvenliği ve tarımsal kalkınma için ayrılan rakam ise yüz kırk iki milyar lira ile sadece binde yedi seviyesinde kalmıştır. İktidarın ortaya koymuş olduğu bu tutum maalesef milletimizi namerde muhtaç hale getirmiştir. Ve bütün bu yanlış tarım politikalarına baktığımız zaman özellikle ülkemizde son on on dört yıllık gelişmelere baktığımız zaman iki bin sekiz yılında bir milyondan fazla çiftçimiz varken gelinen iki bin yirmi iki yılında bu sayı beş yüz binin altına düşmüştür. Yani son on yıllık zaman diliminde sadece yüzde elli çiftçilerimizin, tarımla uğraşan insanlarımızın sayısı düşmüştür. Yani bugün özellikle ülkemizde beş yüz bin insanımız seksen dört milyon insanımızı doyurmaya çalışıyor. Ama bu da yetmediği için ithalata dayalı politikalarla maalesef ülkemiz kendisine yeten bir ülke konumundan her geçen gün dışarıya daha da bağlı ve bağımlı bir ülke haline getirilmiştir. Dolayısıyla ez cümle gelinen noktada AK Parti iktidarları görevde bulunduğu yirmi yıllık dönemde iki buçuk trilyon dolara yakın bir vergi toplamıştır. Ve faize nasıl ki her saat başı üç nokta üç milyon dolar para verirken aynı şekilde devlete de insanımız her saat başı vergi yoluyla sekiz nokta iki milyon dolar para vermektedir. Yani insanımızın bir cebinde, milletimizin bir cebinde faizci tefeciler her saat başı üç nokta üç milyon dolar parayı sömürürken diğer cebinde de devlet haksız vergilerle her saat başı sekiz nokta iki milyon dolar parayı alın terini ve emeğini adeta sömürmektedir.
Yetmemiş, üç yüz on milyar dolar borç almış, üzerine altmış beş milyar dolarlık da özelleştirme yapmak suretiyle elde avuçta ne varsa satmış. Bütün bu olup bitene rağmen de Merkez Bankası rezervleri maalesef ki buharlaştırılmıştır. Bunca paraya rağmen tek bir yatırım yapılmamıştır. Bunca olup bitene rağmen tek bir fabrika kurulmamıştır. İnsanlarımızdan bu kadar vergiler alınırken alınan bu vergilerle tek bir tesis maalesef yapılmamıştır. Varsa yoksa beton, varsa yoksa israf, varsa yoksa yolsuzluk, varsa yoksa özellikle müstemleke tipi bir yönetimle ülkemizi her geçen gün dış güçler diye her gün ağladıkları güçlere ülkemizi teslim etmiştir. Dolayısıyla bu bütçenin de insanımıza, milletimize sunacağı, milletimize hayır getireceği hiçbir taraf söz konusu değildir. iki bin yirmi iki yılı bütçesini geride bırakıyoruz. iki bin yirmi üç yılı bütçesinin de geçtiğimiz yirmi yıllık zaman diliminde uygulanan faizci kapitalist uygulamaların bir karinesi olduğunu, maalesef bu karinenin insanımıza sefaleti mahkum ettiğini ve iki bin yirmi üç yılında da bu kaderin bu verilerle değişmeyeceğini, her geçen gün daha yeni zamlarla, daha yeni vergilerle milletimizi daha büyük bir sefalete mahkum edeceğini bu bütçe vesilesiyle bir kere daha aziz milletimize ifade ediyoruz. Bu duygu düşüncelerle basın toplantısını burada tamamlıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Saadet Partisi Konya Milletvekili ve Gençlik Kolları Genel Başkanı Abdulkadir Karaduman'ı dinledik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki basın toplantısında bütçe görüşmeleri başladı mecliste.